Benim adım Maya. Yaz tatilinde arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Onun adı Mahi'ydi. Satara'da yaşıyordu. Hindistan'da Maharashtra diye bir bölgede. Orada kendi kendimize çok eğlenirdik. Güzel, kırsal bir bölgeydi. Ortada bir nehir, kenarında büyük çiftlikler ve evler vardı. Ormanın içinden de bir yol geçiyordu. Pazar günü akşamı atıştırmalık satan bir büfeden yiyecek almıştık ve yolda yürürken onları yiyorduk. Beraber sohbet ederken zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştık. Havanın kararmış olduğunu biraz geç fark ettik. Mahi telefona baktığında biraz endişelenmişti. Çünkü annesinden 5 tane cevapsız araması vardı. Etrafta bizden başka kimse yoktu. Birden etraf zifiri karanlığa büründü. Hiçbir sokak ışığı yanmıyordu. Bir araç bulana kadar yürüyelim dedi Mahi. Olur anlamında kafamı salladım. Birkaç dakika sonra bir araba sesi duyduk. Rahat bir nefes aldık. Mahi sürücüye adresi söyledi. Sürücü de bizi götürebileceğini söyledi. Alelacele koltuğa oturduk. Sürücü bize neden bu geç saate burada dolaşıyorsunuz? Bu çok tehlikeli. Burada birçok tehlikeli insan ve paranormal olaylar oluyor dedi. Mahi adamı dinledikten sonra ona tedirgin bir şekilde arabayı daha hızlı kullanmasını rica etti. Sanırım benim bilmediğim bir şey biliyordu ve bana söylemiyordu. Arabanın arkasındaki küçük camdan yolu gözetliyorduk. Yolda kimse yoktu. Bir anda nereden geldiği belli olmayan bir kadın aracın önüne atlamıştı. Sürücü tereddüt içinde freni çekti. Mahi hemen o kadına yardım etmeliyiz dedi.